Herkese merhaba arkadaşlar. Star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adama Asıl kamera arkasından bilgi görüntüleri sizler için bir halinde bir araya topladım. Diziye dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Adama Asıl dair kanalıma abone olup bildiğimlere açık tutun hepinize iyi seyirler arkadaşlar şimdilik zaten bu kadar olsun gelecek videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonu